Hanımlar ve beyler, başlangıcın başlangıcıyla zamanlar arası yolculuğun yine bir bilmece başlıklı ama bu kez nitekim daha kalabalık 103. haftası ve 97. bölümüne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ara verdiğimiz 5 haftalık süreci geçen bölümde değerlendirmemiştik ama artık 103. haftadayız. Bugün diğer bölümlere nazaran 22 Nisan 2024 Pazartesi günündeyiz. Ama videoyu yine çarşamba günü izleyeceğiz. Bu bölümde geçen Eylül ayında düğünleri olan Seher ve Yiğit çifti, annesinin karnındaki 5,5 aylık erkek bebekleri ve bir de Seher'in amca kızı Elisa da bizlerle birlikte olacak. Sözü çok uzatmadan hemen kendilerini, öncelikle Seher'i davet etmek istiyorum. Evet Seher, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Hayatında çok farklı bir değişiklik olsa gerek şu sıralar.
Evet, birazcık hamilelik süreci, evet bebeğimizi bekliyoruz.
Hamilelikten ötürü. Nasıl hissediyorsun?
İnşallah sağ salim gelsin. Çok mutluyuz, çok huzurluyuz, çok da heyecanlıyız.
Umarım her şey. Buraya geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim her şey için.
Şimdi Seher'in eşi Yiğit'i davet edelim lütfen buraya. Az önce Seher'i alkışlayamadık. Bu da Seher için. O zaman bu da Seher ve Yiğit için. Badim, hoş geldin sen de.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsın? Umarım her şey yolundadır senin için de.
İyiyim, sağ olasın. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, ben de iyiyim. Sen nasıl düşünüyorsun? Senin hayatında pek bir değişiklikler olmasa gerek fiziksel olarak ama vardır bir değişiklikler yine de.
Yok olmaz mı ya böyle? Düşünce olarak olsun, heyecan olarak olsun.
O şu anda aşeriyor. <laughs>
<laughs> Eşimden daha çok ben eşleniyorum mesela.
O daha çok aşeri.
Seher'in yerine evet aşeriyor.
Hormonlar onun da değişti bence.
Yani
Evet, o zaman sana da teşekkür ederiz Seher'le birlikte geldiğiniz için.
ne demek?
Önce tek geliyordun, sonra iki kişi geliyordunuz, şimdi üç kişi geldiniz.
Evet.
Bakalım sonra ne olacak? Şimdi de annemi davet edelim. Lütfen buyurun siz de.
Lütfen alkış yapın.
Evet. Evet, en büyük alkışlar sanırım babamdan gelmiş olsa gibi gözüktü ama. <laughs> Sen nasıl hissediyorsun anne?
Çünkü rakibimi yenmek için heyecanlıyım ben de.
Her rakibini yenmek için.
Ben çok mutluyum.
<laughs> Harikaymış ya.
Çok çok mutluyum. Bebeğimiz gelmiş. <laughs> Kızımız gelmiş, gelinimiz gelmiş.
Evet.
Çok mutluyum.
Harika.
Allah'ım bir sancıda kucaklarına vermeyi nasip etsin
Amin inşallah.
Bugün yine bilmece
inşallah.
İnşallah, inşallah.
soracağız. Bakalım cevaplayabilecek misiniz bilmiyorum. Biraz sonra açıklamasını yapacağım ama nasıl hissediyorsun?
Benden Elisa cevaplayacak.
Hazır mısın?
Hazırım.
Daha Elisa'yı görmedik. Daha önce görmüştük Seher ve Yiğit'in düğün ve nişanlarında ama bugün farklı bir şekilde göreceğiz Elisa'yı.
Evet.
Bir kadın bir erkek, bir kadın bir erkek diyerek babamı davet edelim o zaman şimdi. Evet baba, sen de hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk, sağ ol, teşekkürler.
Umarım iyisindir.
İyiyiz, misafirlerimiz gelmiş. Bu güzel coşku, bu sevinci bize verdikleri için teşekkür ederim
Ne demek, ne
Onu oraya
onlara.
demek, ne demek.
koydum. <laughs> Oraya koymadı.
Tüm ailelerine başarılar, mutluluklar dilerim. Ayrıca öğrenci kızımıza Elisa'ya da gelecek yaşamında başarılar dileriz.
Allah razı olsun, teşekkürler.
Amin inşallah.
İnşallah.
O zaman madem öyle şimdi Elisa'yı da davet edelim ve yarışmaya başlayalım.
Az solistler sondan gelirmiş diyoruz ve Elisa'yı da davet ettik. Elisa, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Umarım siz de iyisiniz.
Harika, çok teşekkür ederim. Çok harika gözüküyorsun. Sen de hazır mısın bugün bilmece sorularımız için?
Evet. Evet, hazırım ve çok heyecanlıyım. İlk defa böyle bir şeye katılıyorum.
Yarışmalarımıza da katılırsan bizi de mutlu edersin.
Tabii ki de. Çok mutlu olurum.
Umarım biz de mutlu oluruz, sen de mutlu olursun.
Tabii ki.
Diyelim ve isterseniz yarışmaya başlayalım.
Evet.
Başlayalım.
Hazır mısınız? Önünüzde iki tane buton diyebileceğimiz, bir tane zımba, bir tane de delgeçten oluşan.
Bu buton benim.
Ya şimdi buton.
Bu da benim.
Bu da benim.
Ortada iki tane buton. Ha, o da <laughs> 15 tane bilmecemiz var. 15 tane bilmecemizin her birinin toplam değeri 100 Türk Lirası. Her soru için aynı zamanda 30 saniye süremiz var. Butona ilk basan kişi bilmeceyi cevaplayacak kişi olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz.
Hazırız.
İlk sorudan başlıyoruz. Bu soruyu daha önce sormuştuk. Bakalım sizler ve bizi izleyenler bilecek mi bilemeyecek mi göreceğiz.
Heyecanlandım.
Fini fini fincan, içi dolu mercan. Süremiz başladı.
İçi dolu mercan. Kar.
Fini fini fincan, içi dolu mercan dedik. Ne dedin?
Kar.
Kar, kar değil, hayır. Yağan kar değil.
Yağmur muydu?
Bilemedin. O da değil.
Yağmur. Ya.
Sanırım bilen birileri var gibi mi diye bakıyorum ama kimse bilemiyor gibi.
Vardı ya, ben bunu biliyordum ya.
Gitti 100 lira.
Şu anda son 5 saniye.
Hayır.
4, 3, 2,
Ne?
Şeker.
1 ve şeker de değildi.
Pamuk şekeri.
Pamuk şeker de değildi. Son cevabımızı da aldık ama maalesef bilemediniz.
Neydi?
Cevabımız patlıcandı. Fini fini fincan, içi dolu mercan bilmecesinin cevabı.
Ya. Yanlış bir şey bu ya. Ne alaka?
Evet, bence de ben de bilemedim.
Ben kabul etmiyorum bunu.
Fini fini.
Maalesef doğru, kabul etmiyoruz.
Kabul etmiyorum.
Neden öyle bir şey? Ben onu anlamadım.
Kabul etmiyorum.
Mantıken biraz farklı.
Fini fini fincan, içi dolu mercan.
Evet, biraz.
Burada birazcık şüpheleneceğinizi biliyordum ama şu andan itibaren sanıyorum ki kalmayacak. İkinci soruya geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Butonlara basmaya kadar hazırsınız diye tahmin ediyorum.
Evet, hazırız.
Başlayalım.
Doymuş ata ne denir? O zaman kurallarda değişiklik yapalım hemen yarışmanın içindeyken. Butona basılmayan ilk son 10 saniye içinde süre başlamış olsun madem dedik ve başladınız. Süreniz baş.
Doymuş ata.
Doymuş ata ne denir? Evet. Buyurun lütfen.
Tokat.
Aslında cevap hakkı o tarafında ama siz bunu kazandınız olarak kabul ediyoruz.
Ya hayır.
Doymuş ata ne denir? Tok at.
Doğru.
Tok at.
Çok mantıklı.
Evet. İlk soruyu bilemedik. İkinci soruyu Seher sen bildin. Dolayısıyla ilk ödülümüzün sahibi sensin. Üçüncü soruya geçiyoruz hazırsanız.
Ha.
Engebeli araziye kimler girebilir? Dedik ve süremizin başlamasına son 7 saniye. Engebeli araziye kimler girebilir?
Karpuz.
Bilemedin. Süren başladı dolayısıyla.
Salatalık.
Gebeler.
Evet.
<laughs>
Hamileler veya gebeler dedi.
Ya
Engebeli araziye kimler girer sorusunun cevabı da hamileler veya gebeler olarak da kabul edebiliriz.
<laughs> O zaman.
mantıklı.
3 soruda 2 tane ödülümüzü bildik.
Ben
Harika gidiyoruz. Dördüncü soruya geçiyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Harika.
Hadi bakalım.
Sokmayan akrep nerede yaşar? Dedik ve süremizi başlatmamız için süremiz başladı.
Saatte.
Harika.
Ya biz bunu söyledik ya. Evet, bunu söyledik
Ya.
Sokmayan akrep nerede yaşar saatte dedik.
ya. Aa, biz de mi söylemiştik?
Ve bu cevabımızı da bilebildik. Beşinci bilmece, hazır mısınız?
Evet.
Pamuk Prenses'in kız kardeşinin adı nedir dedik ve bakıyoruz. Butona basacak olanlar var mı?
Şeker Prenses.
Bilemediniz. Pamuk Prenses'in kız kardeşinin adı nedir dedik.
Kaçtı?
Şeker Prenses değil cevabımız. Pamuk Prenses'in kız kardeşinin adı nedir diyoruz.
Cindy Prenses.
Süremiz devam ediyor.
Cadı.
Cadı da değil. Evet, oyun içinde yine kural değişikliği yapıyoruz. Bilemeyen kişi başkası da bilebilir. Harika gidiyoruz. Çok güzel gidiyoruz. Son 10 saniye.
Pamuk Prenses'in kız kardeşinin adı yoktu ki ya.
9, 8 şeklinde devam ediyoruz. Pamuk Prenses'in kız kardeşinin ismi nedir? 3, 2, 1 ve bilemediniz bu sorunun cevabını.
Fatma.
Neydi?
Neymiş?
Pamuk Prenses'in kız kardeşinin adı Keten Prenses'ti diyoruz.
Keten Prenses.
Ve
Pamuk keten.
Aa,
Sen çok kaba bir kumaş.
Ya evet ya.
6. bilmeceye geçiyoruz hazırsanız.
İpek Prenses de olsaydı hadi.
Bir yogacının en sevdiği yemek nedir? Bir yogacının en sevdiği yemek nedir diyoruz.
bunu biliyordum.
Ve süremizin başlamasına son 5 saniye dedik.
Et falan mı?
Yoga.
Değil.
Hayır değil.
<laughs>
O ne yer?
Mıhlama.
Değil.
Hava yer. Öyle.
Yani o da değil, hava da değil, mıhlama da değil.
Oksijen.
Oksijen de değil. Son 15 saniyeniz.
Stres.
Stres de değil. Bir yogacı bir kere stres yemez diye tahmin ediyorum herhalde. Stres atar diye tahmin ediyorum.
Stres atmak için işte.
Yani
Değil. Değil.
5.
Şey, tütsü mü?
Tütsü de değil. O da bir yiyecek değil bence.
Evet.
Ama güzel yaklaşım.
Yumurta, yumurta.
Yumurta da değil.
Su.
Su da değil.
Muz.
Süreniz bitti ama son varsa cevaplarınızı alalım.
Tutmadı.
3, 2, 1.
Şeker. <laughs>
Bilemediniz. Yaklaşmıştınız ama baba. Omletti. Omlet. Bir yogacının en sevdiği yemek omlet.
Om, om.
Evet. <laughs>
Ha, mantıklı.
Ben anlamadım.
Om.
Om yapıyor ya şöyle.
Ha, evet ya.
Evet. Yogilerin en...
Öyle yap, öyle dua yapılıyor böyle.
<laughs>
<laughs>
Om.
Ya nereden buluyorlar bunları ya? Bilmediğimiz şeyleri söyleme.
Ya işte böyle bilmediğiniz şeyleri söyleyince güzel oluyor. Bilmiş, öğrenmiş oluyoruz işte.
Mıhlama nereden aklına geldi peki Şaban amca?
Sahiden ya.
İşte ben de bilmiyorum.
<laughs>
O da güzel bir açı.
Yalnız yumurta dedin ya, omlet diyeceksin diye düşündüm ama ya gelmedi yani omlet. Bekledim orada. Yumurtadan sonra omlet.
Hadi bakalım.
Pekala. 7. bilmecenin hazır mısınız?
Hazırız.
Evet.
Soruyorum.
Heyecanlı.
Bilmiyorsam hazırız. <laughs>
Çok iyi oynayan kazana ne denir? Süremizin nasıl?
Kaynar kazan. Kaynar kazan.
Kaynar kazan değil, bilemediniz. Süremiz başladı böylelikle.
Çok iyi oynayan.
Kazan.
Çok iyi oynayan kazana ne denir?
Kazak.
Değil.
Kazak kazan.
Çok iyi oynuyor.
Çok iyi oynuyor.
Bakalım bilebilecek kişi.
Tren kazanı.
Tren kazanı mı? O ne öyle ya? Hayır değil.
Çok iyi
Buharlı tren.
<laughs> Son
oynayan kazan.
Bir saniye.
10 saniye.
Çok iyi oynayan.
Ya süreler çok kısa ama.
Ya 30 saniye süremiz var yani.
Çok iyi. Ya ne kazanıydı?
Çok iyi oynayan kazana ne denir?
Kaynayan kazan.
3, 2,
Oynayan kazan.
Kazanan sporcu mu?
Oynak kazan.
Oynayan kazan.
Oynak kazan.
Yok. Üçü de doğru değil kesinlikle. Cevabı veriyorum hazırsanız. Vereyim mi?
Söyle.
Kazı kazan.
Çok iyi oynayan kazana ne denir?
Çok iyi.
İyi oynayan kazansın. İyi oynayan kazansın.
Allah.
İyi oynayan kazanmışsın yani.
Ha.
Olmaz. Bunu da saymıyorum.
Saçma.
<laughs> Nasıl saymıyoruz?
Güzel.
Hayır.
Evet ya.
Mantık çerçevesinde gayet çok iyi oynayan kazanmışsın. Tamam, iyi oynayan kazansın.
Geçelim öbürüne.
Harika. 8. soruya geçiyoruz. Adamın biri evinde sürekli gülüyormuş.
Okudunuz mu?
Evet, hayır.
Neden? Neden? Bu adam evinde sürekli neden gülüyormuş?
Aynanın karşısında gülüyor.
Ama neden? Ama neden? Yani aynanın karşısına geçip
Kendisini maymun gibi mi görüyor?
Kendine gülüyor.
süre başladı bu arada. Nasıl? <laughs>
Bunlar çalışmış önceden ya.
Büyüteçli ayna var.
Hayır, vallahi bilmiyoruz ki.
Bilmiyor ki.
Fatoş ablayla biz bunu okumadık bile.
Okumadı gerçekten.
Maymun suratına gülüyor.
Soruyu bir daha sor.
Hayır. Adamın biri evinde sürekli gülüyormuş. Neden?
Şey, komik aynalara bakarak gülüyormuş.
Hadi bakalım.
Hayır.
Bir saniye.
Son 10 saniyeniz. 5 saniyede benden 15 saniyeniz.
Yani aynaya bakıp
Karısına gülüyormuş.
Hayır. Adamın biri evinde sürekli gülüyormuş.
suratsız olduğuna gülüyormuş.
Hayır.
<laughs> Fıkralara gülüyormuş.
Son 5 saniye, 4 saniye, 3
Bir saniye. Sürekli gülüyor.
Fıkralara gülüyormuş.
saniye, 1 ve 0.
Süre çok kısa.
Neymiş?
Çünkü ona güle güle otur demişler.
<laughs> Allah'ım ya.
O da olmadı.
Mantıklı.
Bu da mı olmadı?
Bu biraz mantıklı.
Aa, şaka gibi.
Bilemediğimiz için olmuyor işte.
Olur mu? Tabii canım.
5 kişi bilemiyoruz.
Tamam, bakalım buna bilebilecek misiniz? Bak buna birazcık yakınız gibi hissediyorum ben ama ne olur?
Sen çok zor soruları buluyorsun. Nerede buluyorsun bunları?
Ya işte bulduk bir şekilde.
O kadar da baktık hiçbir tane bulamadık.
Ama
Meslek sırrı.
<laughs>
kime zor kime kolay ben bilemem ki.
Ama hepsine baktık hiçbir tane yoktu bunlardan içinde.
Bilmiyorum o kadarını bilemem artık.
Çalıştık ama yok.
Evet.
Şimdi 9. bilmecemize geçiyoruz hazırsanız.
Söyle bakalım.
Yazın yaşı, kışın başı yenir.
Yazın yaşı.
Yazın yaşı, kışın başı yenir. Yazın yaşı
Soğan.
Yeşil soğan.
bilebildin, evet.
Soğan.
Soğan.
Yeşil soğan dedim ama yeşil soğan diyor ya.
İkimiz aynı dedik. İkimiz aynı demedik
Enişte.
Hayır, hayır dedik
mi?
Ben
Ama butona oradan
olmaz.
daha önce dedim.
basıldı.
Ama
Ben böyle
Sen mi dedin?
Ama ben ona dedim.
ben.
Evet, olmaz.
<laughs>
Sanki ben orada hissettim bir şey. Evet, babam ve annem siz söylemeden önce sanki sen, ben burada kayıtta gördüm.
Ben soğan dedim.
Sanki önce sen dedin. Bence bu sorunun cevabı,
<laughs>
ben bilmiyorum. Ben
hayır, bence bu soru bilmecenin cevabı bence Seher'e aitti.
Tamam.
Tebrikler.
Hadi bakalım.
O zaman.
hadi bakalım.
Duydunuz mu? Hatta videodan bakarız.
Evet. Kesinlikle ben gördüm oradan. Bu soruyu da bildik.
Duymadı ama.
<laughs>
10. soruya geçiyoruz hazırsanız. Viyana kuşatması neden bitmiştir?
Ne piyano ne alaka?
Bunu okumuştum ben.
Kuşatmadıkları için.
Nasıl?
Kuşatmadıkları için.
Hayır. Çok yaklaştın ama.
<laughs> Hani kuşatma.
Çok yaklaştın ama. İnanılmaz yaklaştın.
Bir de soru.
Kuşattıkları için.
Viyana kuşatması neden bitmiştir? Harika bir yaklaşım.
Kuşattıkları için.
Ha, kuşattıkları için.
Kuşattıkları için.
Kuşandıkları için.
Bak çok inanılmaz yaklaştın. Şu an inanılmaz yani o kadar.
Kuşatamadıkları için.
Ya bak çok yaklaştınız.
Kuşattıkları için.
Bir dakika.
Ne o zaman?
Kuşattıkları için. Kuş attıkları için.
Yani bak o cümleyi tam olarak oturtabilirseniz tamam, süre yok.
Kuş attıkları için. Değil mi? Kuş attıkları için.
Onu da dedim.
Viyana kuşatması neden bitmiştir? O cümleyi tam olarak oturtun tamam.
Kuşatamadıkları için.
Kuş attıkları için.
Tamamen öyle değil o cümle.
Değil mi?
O kelimelerin bir yerlerini değiştir.
Kuşattıkları için.
Değil, değil hadi.
Kuşa attıkları için.
Değil.
Hayır.
Ya.
Çok iyi yaklaşım.
Kuşatamadıkları için.
Harika gidiyorsunuz bak.
Ama ben yaklaşmıştım.
Evet Elisa sen çok güzel yaklaştın ama.
Kuşatmadıkları için.
Bak Viyana kuşatması neden bitmiştir?
Kuşattıkları için.
Bak.
Kuşattıkları için bitmiştir.
Kuş kalmadığı için.
Evet. Atılacak kuş kalmadığı için. Viyana kuşatması. <laughs>
Yani.
Soru 11. Hazırsanız geliyor.
Evet.
Gönder.
Bir vampir bir kurdu ısırırsa ne olur? Hadi bakalım.
Kuduz olur.
Hayır.
<laughs>
Bir vampir bir kurdu ısırırsa ne olur? Süremizin başlamasına son...
Kurt vampir.
Kurt vampir de değil. Son... Süremiz başladı.
Vampir.
Bir vampir bir kurdu ısırırsa ne olur?
Kurtu ısırmış olur.
Ama ne olur ama?
Vampir kurt.
Hayır. Cevap bu değil. Cevap bu değil. Bir vampir.
Yaralı olur.
Komik.
Ne olur?
Kurt yaralı olur.
Vampir olur vampir.
Ama vampir kurdu ısırırsa ne olur?
Kurt da vampir olur.
Kurt da vampir oluyor
Vam
Hayır.
işte.
kurt olur, vam kurt.
Kurt olur ama <laughs>
Hayır. Değil. Ne dedin sen Elisa?
kurt olur.
Hayır.
O da değil.
Yani orada bir evrim geçirme süreci oluyor.
Vam.
Evet. Mizahı orada.
Vam kurt oluyor, vam kurt oluyor.
Vamp kurt mu? O ne öyle ya? Yani iyi bir yaklaşımda ama o da değil.
Van kedisi gibi.
Süreniz bitmek üzere ve
Var ki.
Vampir kurt.
süreniz bitti süreniz maalesef.
Vampir kurt.
Ne olurmuş?
Bir söyle be.
Bir vampir bir kurdu ısırırsa kumpir olurmuş.
Yapma ya, ne alaka ya?
Aa, kumpir.
Ne alaka ya?
Ya vampir kurt kumpir yani böyle
Kumpirle hiç alakası.
Doğru doğru.
kumpir. Bak bunu kesinlikle birimiz bilebilir diye tahmin ediyorum.
Bileceğiz.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Soru 12. Hangi kovan pille çalışır? Hadi bakalım.
Hangi kovan?
Saat kovanı.
Yel kovan.
Gel.
Yel kovan.
İlk doğru cevap yelkovandı.
Evet. Fatoş abladan.
İlk doğru cevap yelkovandı.
Tebrikler.
Bravo Fatoş abla.
Tebrikler, harika. Soruyorum, hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Antik kentlerde rüzgar nasıl eser?
Antik tarihi eser.
Tarihi eser.
Evet. Evet,
Huu, ben
Cevap Yiğit'ten
evet, evet,
Yiğit abiden
geldi.
evet, evet,
geldi.
Yani Allah'tan izin verelim dedik.
evet.
Yani Elisa.
Adaletli, saygılı.
Hazırsanız 14. soruya geçiyoruz.
Evet.
Evet.
Kardan adam yaşlanınca ne olur?
Erir.
Doğru cevap bu değildi. Süremiz başladı.
Su olur.
Harika ya. Vallahi tebrikler, evet gerçekten.
Gerçekten.
Wow, bravo.
Tebrikler. Kardan adam yaşlanınca yaşlanıyor, su
Erir.
Ha, yaşlanıyor.
oluyor yani.
<laughs>
15. ve son soruya geldik. Hazırsanız bu bölümü de
Hadi bakalım.
Çok çabuk bitti ya.
böylelikle bitireceğiz.
Tamam.
Tamam mı?
Çok heyecanlıydı, evet.
Hazır mısınız? Hangi örtü masaya serilmez dedik ve 15.
Masa örtüsü.
Hayır. Örtü, bitki örtüsü.
Ya.
Bravo. Çok iyiydi gerçekten.
Şaban amca dediğin gibi bak aldı önüne vermiyor.
<laughs> Ama orada.
Yani elimiz bile yetişmedi buna Allah'tan.
Orada. Hayır canım orada. Gerçekten böyle yapıyorum ikide bir.
Bu bölümün şampiyonu belli oldu.
Kimdi?
Fatoş abla.
Hayır canım, herkes bildiği kadar kazanıyor ya.
Olsun. Ama en
Verin benim 100
<laughs>
çok o
liramı.
En çok annem mi kazandı?
kazandı. Evet.
Kaç tane? 4 tane mi? 3 tane mi?
İki tane mi?
3, 3.
Üç
Ben 2
3
tane mi
tane
tane.
bildi?
bildim.
Sen 2, sen Seher.
Sen 4 abla ya.
Soğanla
Sen bir.
Sen dört mü?
birlikte sen de 2.
Hı hı.
Yiğit sen 1. Sen 4 mü 3 mü ya?
Bilmiyorum,
4.
3, 3, 3.
hatırlamıyorum.
Üç, üç.
3 mü 4 mü?
Baba sen? Bir tane.
3, 2, 2, 1, 1.
Saati bildin değil mi? <laughs>
O yetişemedi o başı önde.
Ama ben annen bırakmadı ki basalım.
Bunlar yer kovanda ikisi yetişemedi. Bu yetişemedi.
Evet doğru.
Aynen. Ben şey bitir süreyi başlat diye beklerken o önce davrandı.
O bu kadar uzak.
O zaman size katılımınız için teşekkür ederim. İyi ki varsınız diyoruz.
Paraları alabilirim. <laughs>
Ya ama ya süreleri çok kısa verdi bir.
Bir de heyecanlandım aslında.
Bazı soruların aynen daha ilk defa yaptığımız için olmalı.
Evet, bir de şey ya, bazı sorular gerçekten saçmaydı ya.
Mantıken.
İlk soru.
Ya fini fini fincan.
Ne alaka
İçi dolu
Patlıcan.
patlıcan?
mercan.
İçi dolu mercan. O tohumuna diyor ha.
İçinde nerede mercan var?
Tohuma diyor, tohuma diyor.
Saçma. Bence saçma.
Tohum ama mercanla ne alaka?
Yani.
Aynen öyle.
He işte ben de onu...
Evet, şimdi kim ne kadar kazanmıştı onu bir öğrenebilir miyiz? Elisa 2 tane mi soru bilebilmiştin acaba?
Aynen.
Annen 450 ise 2, diğerimiz hep 1 1.
Aynen.
Hayır, Elisa 2 tane bilmiştin değil mi?
Evet. Bir tane.
Tamam, buyur lütfen, bu senin kazancın.
Tamam, teşekkürler.
Vadim sen bir tane bilmiştin değil mi?
Bir tane bilmiştim.
Tamam, bu senin kazancın, teşekkür ediyoruz. Sen soğanla birlikte 2 tane bilmiştin değil mi?
Bilmiyorum, soğan sayılıyor mu bilmiyorum.
Bu da senin hocam. Sen bir tane bilmiştin. Bu da senin, senden 100 lira alacağım var hocam. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Allah bereket versin.
Evet, iyi ki varsınız. Katılımınız için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ve son olarak kapanışı birlikte yapalım isterseniz.
İyi.
Tabii ki.
Ben yapayım mı?
Olur tabii ki, lütfen.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. YouTube kanalımıza abone olmayı, aşağıdaki butondan beğene basmayı unutmayın. <laughs> Teşekkürler.
Sürçülisan ettiysek affola.
Affola.
Evet.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
İnşallah bir dahakine oğlumuzla
Hoşçakalın, dostça kalın.
Dostça kalın.
birlikte.
İyi günler.
Evet, evet.
İnşallah. Hadi bakalım.
Bir el sallayalım o zaman hep birlikte
Bizde
Hoşçakalın,
buraya.
kalın, esen kalın.
dostça kalın.